Herkese merhaba. Ankara'da trafikte uyardığı kişiler tarafından boğazından bıçaklanarak öldürülen motokurye Samet Özgül'ün davasında katilin cezası yirmi beş yıla indirildi. yirmi ayrı suç kaydı olan diğer failler serbest kaldı. Kız kardeşi Berna Özgül sosyal medya üzerinden adalet çığlıkları atıyor. Polis memuru Şeyda Yılmaz yirmi altı ayrı suç kaydı olmasına rağmen sokakta gezebilen bir cani yüzünden henüz mesleğe başlayalı bir yıl olmadan sokak ortasında şehit edildi. İstanbul Beyoğlu'nda iki sapık yolda yürüyen kadın duvara sıkıştırıp taciz etti. Cinsel saldırıya maruz kalan kadın şikayetçi olmayınca gözaltına alınan sapıklar serbest bırakıldı. Sosyal medyanın baskısı ile suç makineleri tekrar gözaltına alındı. Son yıllarda bu ve buna benzer haberleri özellikle sosyal medyada çok duymaya ve görmeye başladık. Çünkü özellikle mağdurlar çareyi mahkeme kapılarında değil, sosyal medyanın oluşturacağı güçte arıyorlar. Ülke üçüncü sayfa haberlerine döndü. Her yerde öldürme, taciz, kaçırma, sapıklık haberleri geliyor. Peki bunun sebebi ya da sebepleri nedir? Birçok sebep sayabiliriz. Ekonomik kriz, ahlaki çöküş, musibet ama en önemli sebep olarak adaletin çok uzun bir zaman önce bu ülkeyi terk etmesidir diyebilirim. Son yıllarda bir hukukçu olarak artık benim bile takip edemediğim sayıda ve şekilde infaz düzenlemesi oldu. İlk düzenlemeyi de ne hikmetse on beş Temmuz sonrası bizi rahat rahat cezaevine atabilmek için on beş Temmuz'dan hemen önce gerçekleştirmişlerdi. Aslında bu infaz düzenlemelerinin neredeyse hepsi örtülü aftı. Adalet Bakanlığı on bir Nisan iki bin on iki tarihinden on iki Aralık iki bin yirmi üç tarihine kadar denetimli serbestlik yasasından bir milyon yedi yüz bin kişinin yararlandığını açıkladı. Kim yararlanmış denetimli serbestlikten? Siyasi suçlular, cemaat yargılamalarından ya da K H K'lılardan hüküm giyenler değil. Hırsızlık, gasp, cinayet, uyuşturucu, cinsel saldırı gibi adli suçlardan ceza alanlar yararlanmış. Sadece denetimli serbestliğe bakmayalım. Son yıllarda yapılan infaz yasası değişiklikleri sonucunda yirmi yıl hapis cezası alan katil üç yıl dört ay, on iki yıl altı ay ceza alan uyuşturucu satıcısı beş ay, on yıl ceza alan tecavüzcü dokuz ay, dokuz yıl ceza alan dolandırıcı bir ay yatıyor cezaevinde.
Yani hukuku en az bir hukukçu kadar iyi bilen suçlular biliyorlar ki gerçekleştirdikleri suç içeren eylemlerinin dişe dokunur bir cezası olmayacak. Cezaevleri de onlar için otel hükmünde zaten. Videonun başında verdiğim üç örnekte olduğu gibi sabıka kayıtları, kitapları dolduracak suçlular sokakta rahatça gezip istedikleri gibi suç işlemeye devam ediyorlar. Bu rahat suç işleme durumu haliyle de istatistiklere yansıyor. Birçok videomda anlattığım gibi A İ H M başvurularında birinci sırayı uzun yıllardır kimseye kaptırmıyoruz. Dünya Hukukun Üstünlüğü Endeksi iki bin yirmi dört raporuna göre ise Türkiye hukukun üstünlüğü kategorisinde yüz kırk iki ülke arasında yüz on yedinci sırada. İnsan hakları ihlalleri kategorisinde ise yüz otuz üçüncü sırada, tekrar ediyorum yüz otuz üçüncü sırada kendisine yer buluyor. Yani ülkemiz suçlular için bir cennete dönüşürken sıradan kendi halindeki vatandaşlar için kabusa dönüşüyor. Her gün birçok ailenin evine ateş düşüyor. Bu aileler de adaleti sosyal medyada aramaya çalışıyorlar. Yani siyasetçilerimizin dediği gibi büyük büyük adliye sarayları yapmakla adil olunmuyor, ülkeye adalet gelmiyor. Ve son söz. Bir ülkeden adalet gidince artık o ülkenin iflah olması mümkün değil. Ne evinize ekmek götürebilirsiniz, ne sokağa rahat çıkabilirsiniz, ne de iş güvenceniz olur. Adalet mülkün temeliydi. Adaleti çektiler, mülk de çöktü. Ha bu arada unutmayın, bunlar daha iyi günleriniz, benden söylemesi. Vesselam.